Merhaba arkadaşlar. Hala Fatih'teyim, geziyorum. Zaten ben burayı gezmeyi de çok seviyorum. Size su kemerini göstereceğim. Bakın. <laughs> Fatih'in meşhur su kemeri bu. Şimdi bunun arkasına geçeceğim. Bunun arkasına bir tane Osmanlı'dan kalma Kadınlar Pazarı diye bir yer var. Bakın akustiği bile hemen <laughs> değişti altından geçerken. Ya adamlar yapmış arkadaşım, yapmış yani. Bakın muhteşem bir kemer bu. Şöyle göstereyim size de. Tabii Osmanlı zamanında buraya su getirmek için kullanılmış harika yapıtlardan biri. Şöyle biraz ilerleyelim diyorum. Kemerin kenarından. Yani gelmek isteyen olursa oraya şu Kadınlar Pazarı'na size özellikle göstermek istiyorum. Yemeği içmeyi seven arkadaşlara. Çok güzel dükkanlar var orada mesela. Hem temiz yapılıyor hem de et üzerine. Mesela hazır taze et de alabileceğiniz bir yer orası. Eskiden Osmanlı döneminde burada oteller de var böyle. Başka şehirlerden gelip kalmak isteyen olursa diye söylemiş olayım. Şöyle burada bir sürü otel var arkadaşlar. Şöyle külliyeler var. Bir sürü şeyler var burada. Çok güzel camiler var. Şimdi o Kadınlar Pazarı'nı anlatacaktım size. O Kadınlar Pazarı böyle uzun bir cadde. Uzuncana bir cadde. Birazdan geçeceğiz inşallah oradan. Orada Osmanlı döneminde sadece kadınların tezgah açtıkları bir cadde orası. Bir pazar yeri. Hani şimdi diyorlar ya bazı insanlar, eskiden kadınlar çalışamıyordu, onu yapamıyordu, bunu yapamıyordu. Efendime söyleyeyim, kadınların hiçbir hakları, hukukları yoktu diyenlere şimdi ben anlatmak istiyorum bunu. Osmanlı döneminde bakın eski tarz evler ne güzel, Fatih'in evleri. Osmanlı döneminde kadınlar için hükümet özel olarak satış yerleri açardı arkadaşlar. Bilmeyen öğrensin lütfen. Ve sadece kadınlar satış yapardı. Yani gayet de güzel, herkes çalışıyordu. Çalışmak isteyen her dönem çalışıyordu İslam tarihinde arkadaşlar. Sevgili Peygamber Efendimizin eşi Hatice annemiz de bir tüccardı. Yani şu anda şöyle söyleyeyim yani, tır filoları olan bir şirket düşünün. İşte Hatice annemizin de deve filoları olan bir şirketi vardı. Öyle düşünün yani. O da çalışıyordu. Yani her zaman çalışıyordu bizim hanımlarımız.
Bu külliyen yalan. Bunu lütfen artık çürütelim. Çünkü yalan, yalan yani. Yeter artık bu kadar iftira atılması da. Kadınlarımız her zaman çalışmak isteyen hep çalışıyordu. Burada böyle et lokantaları var arkadaşlar. İşte burası orası. Bahsettiğim cadde burası. Gördüğünüz gibi büryancılar çok var burada. Bakın. Büryancılar var çok burada. Burada çok fazla büryancı var ama çok güzel büryan yapıyorlar gerçekten. Bir de burada böyle hazır et alabiliyorsunuz. Hazır et alabiliyorsunuz. Lokantalar var. Her yer büryan dükkanı. Ciğerci var mesela. Bakın şurada ciğerciler var. Gelip burada yiyebiliyorsunuz. Çok güzel yapıyorlar gerçekten. Buranın esnafı gayet hoş ve dürüst bir esnaf. Burada bakın pekmez, bal satan bir dükkan var. Yani güzel bir yer burası Fatih. Fatih'i bilen bilir, bilmeyen de boş yere yorum yapmasın inşallah. Gereksiz yani. Böyle bu caddeyi size birazcık gezdireyim istedim. Burada komple büryancılar var. Gelip burada yiyebilirsiniz. Şöyle. İşte burası Kadınlar Pazarı arkadaşlar. Osmanlı döneminde burada sadece kadınlar tezgah açardı ve sadece kadınlar gelip alışveriş yapardı. Yani çalışıyordular. Çalışmıyorlardı falan diye bir şey yok. Yok öyle bir şey. Hepsi yalan. Yani düşünsenize, kadın kadına alışveriş yapmak ne kadar güzel bir şey. Bakın etleri böyle burada. Güzel kasaplar var burada. Taze taze gelip alıyorsunuz. Sürekli taze kesilir burada etler. Peynirin envai çeşidini bulursunuz. Mesela Türkiye'nin dört bir tarafından buraya bakın sabunlara. Yani her şeyin çeşidini burada çok bulabilirsiniz. Çok da güzel ve temiz bir yer burası. Kasaplar burada bayağı büyük ve boldur. Bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Böyle bu yol boydan boya. İsmi de hala Kadınlar Pazarı arkadaşlar. <laughs> Yani değişmedi. Ama sadece esnaf değişti tabii. Böyle bu şekilde. Yani ülkenin dört bir tarafına ait ürünler gelip buradan bulabilirsiniz. Peynir, ne bileyim işte çeşitli şeyler. Bakın bir sürü kasap var bakın. Peynir çeşitleri. Şey mesela çok var bir de burada. Aktar var çok. Çok miktarda aktar var. Şöyle büyük aktarlar var mesela yöresel.
Sonuçta İstanbul'da her çeşit insan oturuyor. Yani ülkenin dört bir tarafından insan oturuyor İstanbul'da. Kendi memleketinize ait bir şey özlediğiniz zaman gelip buradan alabilirsiniz. Kadınlar Pazarı, Fatih Kadınlar Pazarı arkadaşlar. Burasını bir kere bir keşfetseniz var ya. Tabii bilmeyenler için söylüyorum. Bilen zaten buraya geliyor çünkü ben biliyorum çok müdavimi var buranın. Bilmeyenler için söylüyorum. Burayı bir kere bir keşfetseniz var ya, bir daha hep gelip buradan alırsınız her şeyinizi. Ben şimdi şuradan biraz da bir dolaşayım, bir de karşıyı birazcık size çekeyim. Çok da güzel yağmur yağıyor var ya. O kadar güzel ya. Bakın bir sürü kasap ve aktar. Görüyor musunuz? Şurada koskocaman bir aktar var. Ne kadar güzel. Ve her şey tertemiz, pırıl pırıl. Gönül rahatlığıyla gelip alışveriş yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Her şey var. Her şey. Aklınıza ne gelirse var. İşte böyle. Şimdilik bu sokak buraya kadar. Bu şekilde ben size bir çekip göstermek istedim valla. Çünkü ben burayı çok seviyorum. Herkes de görsün istiyorum. Burada böyle şeyler var, satılıyor yöresel.
Want it's gone?
Bunlar ne ekmeği?
Siirt ekmeği.
Siirt.
Evet.
Ha, Siirt ekmeğiymiş arkadaşlar. Dedim ya işte bakın memleketini özleyen <laughs> gelebilir. Siirt ekmeğiymiş. Devasa bir aktar. Her şey var. Gördüğünüz gibi. Her şey var. Gaziantep dökme pul biber. İnce ipek pul biber. Ve pul biberlerin çeşitleri işte bakın. Hangisini istiyorsanız artık. Kurutulmuş domatesler. Çeşit çeşit pul biberler. Kurutulmuş bamyalar. Falan filan filan. Her şey var. Bol miktarda aktar var. Burada da kasap var. Bakın kasaplar burada bol. Burada da böyle yine kiloyla sabun alabiliyorsunuz. İstediğiniz yöreye ait. Gene böyle aktarlar var. Türlü çeşit.
Siirt ekmeğiymiş şu yuvarlaklar. Ben de bilmiyordum. Yeni gördüm. Ballar var. Yöresel ballar var buralarda. Kasaplar. Klasik. Bakın hep kasap. Burada büryancılar çok olduğu için peynir çeşitleri şöyle ne ararsanız var. Bakın. Sabunlar böyle geliyor bakın memleketten. Şöyle kiloyla satılıyor burada. Çok güzel ballar var. <coughs> Bu bazı dükkanlar kapalı. Bakın bir sürü kasap var. Ümmü Gülsüm Camii Çivizade Mescidiymiş. Ne kadar güzel bir yer. Sade. 1610'da yapılmış bakın. Osmanlı tarihi yani. Atalarımızın tarihi arkadaşlar. Ben şimdi buradan kapatıyorum. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin türbesine doğru ilerliyorum. Oraya geldiğimde görüşürüz. İnşallah bir duasını alalım Allah dostlarının.